Ve evet arkadaşlar. A ve evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte tekrardan Granny oynayacağız. Dün çektim. Kısabilir miyiz birazcık sesi? Ve Granny'de birazcık daha şeyler öğrendim. Ama sevmediğim şey tornavidayı nasıl alacağım ben oradan?
We need to get these people out of here so that we can then carry on glitching. No, no, get, get away from me! Get away from me! I'll throw a rock at you! I warned you! <laughs> Okay, right, we're gonna throw you out of... Actually, no, let's sort out the security guard. We'll grab the grappling hook.
Yüklemeyin bunu.
Where are you?
Yüklemeyin. Bekleyin, ilk kulüp arayalım. Başlamışlar. Kulüp arayacağız. Çünkü tek oynamak istemiyorum. Kaçmak istiyorum. İnsanlarla daha hızlı kaçarım. Han anlamında daha hızlı kaç. Tövbe yarabbim ya. İyi, ben de R E yapacağım. E diye bir kulüp varsa E yazacağım o zaman. Buraya. Başladılar deme. Tamam. Tamam, hadi başlatabilir misin? Fazla olduk. Hadi başlatır mısın? Hadi amına koyayım, başlat. Tamam, başlıyoruz arkadaşlar. Şöyle hemen başlayalım. Evet. Al onu. Ya amına kodumu, sen belki bilmiyorsun, ben nereden bileyim. Şurayı aç. Açılsın şura. Kitap nerede? Kitap, kitap, kitap. Kitabı getir bana. He, gerek yok lan. Dur, siktir et onu. Kitabı siktir. <coughs> Kitabı siktir et demiyorum. <coughs> Birisi çıktı. Birisi daha çıktı. Yok, çıkmadı. Ha, bu sende mi? Nasıl?
O şerri babaannesinden çıkıyordu. Kitap nerede? Amın oğlu. Gülme. Siktirsin gitsin çıksın bana ne. Az sikeyim. Saklandık. Hadi biraz hızlı ol. Ben kitap arayacağım. Amcık. Onda mı ya? Kargada mı? Gelecek şimdi. Şimdi burada kulübenin anahtarı var mı? Bu ne? Vida. Boş ver. Ay. Ya bırak amcık. Versene. Öldü biri. Açma. Açma amın evladı açma. Kitap orada. Eh, eh. Siktir git be kral. Heh, görüşmeyi zannediyordum. Ya bir s- Durma durma durma. Gitti. O kitabı almam lazım. Görme. Öldüm. Öldük. Birisi daha var mı? Var mı? Yokmuş. Tek ben kalmış. Oyundan çıkmıyorsunuz. <laughs> Okuduklarım. Çık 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 çık. Hı. Ne bokum çıkacak senden? Onun yanına gitmesene.
Bakacağım ben buna. Siktir git ya. Soktuğumun çocuğu. Ya yaklaşma şuna. Merhaba. Öleceğim mi artık? Pompalıyla sıkarım sana he. Tamamlarım pompalıyı. Hani ölüyordu bu? Can çekişiyorsun. Yapma. Öl. Öl daha iyi kankam. Neyse bakalım şuralara. Aman kolumun granisi. Öl artık. Can çekişiyorsun. Aha. Tamam bulamaz bulamaz. Kanalizasyonun anahtarını bulun. Benim peşimde mi? Amına koyayım. Düzgün yaz amın. <coughs> Hala bu niye gitmiyor? Niye gitmiyorsun? Aman evladı. Ayı kapanı koydum. Gel. Tamam bulduk kanalizasyonun anahtarını. Daha hızlı bulurdum ama. Gel. Tek mi yapacağım ben ya? Gelsene. Burada bir şey yok. Ananın amına sokayım ben seni. Ben niye bunu yaptım ya? Benim ölmem lazım. Ölmeyeceğim hayır. Şeyi açmam lazım. Niye ben açmadım mikrodalgayı? Şimdi bu örümcek piçi nerede? Nerede? Ya Teddy'nin orada birisi. Birisi orada. Çekici de buldum. Ya insan hiç mi yardım etmez ya? Anlamıyorum ki ben. Teddy'nin orada ne yapıyorsun? Ne var da gidiyorsun diyor. Açıyor muyuz? Yok. Saklan amına koyayım. Niye ses geliyor böyle?
Lan yerimdeyim, siktir git. Oyun bozuldu. Bunu şaplatacağım. Biri kaçıyorsa yani. Teddy'yi niye alıyorsun? Teddy'yi niye alıyorsun? Aklınızı sikeyim. Ya amına koyayım ben bu çocuğun. Kim kim ki bu ya? Bir bokumu yapmıyorsunuz. Maalesef küfür edeceğim. Sinirleniyorum. Benim peşimde değilsin. Bu ne? Bu burada ya amınıza koyacağım sizin ben. Aklına sokayım ben senin. Ne yapıyorsun Teddy'yle? Ne kadar akılsız. Ne kadar. Abi bırak şu. Arkadaşlar biraz bizim takımımız salak yani. Öyle şey yapmayın. <laughs> Geber. Kör oldu. <laughs> Daha da olsana. Kör ettik. Ha şimdi ses çıkartacağım. Niye ben onu attım? Bitti zaten ya. Bir bokuma yaramayacak. Bak bak nerede ses çıkartacağım oraya gel. Seni kitlemem lazım. Gel yanıma. Pens, pense diyorum ya. Şu şey makas nerede? Sana ben iyi ki şunu attım değil mi? İnsan bir alır. İnsan alır şerefsiz. Buraya gel. Gel hadi gel ya.
Gözün nasıl iyileşti bunun ya? Kanalizasyonu da açtım. Bir bokum yapmadınız. Amınıza koyayım hepinizin. Karpuz var. Ben bunu keserim. Tamam. Mikrodalganın içinde ne var? Bir bokum yok. Ben öyle dedim ama. Bir şeyler yok mu ya? Haritanın her yeri bok. Allah'ım, karşınıza daha eğlenceli çıkacağım dediğim yarrak gibi. Tek oynayacağım lan bir dahakine. Siktir git. Şuraya bak. Ya arkadaşlar, bunlarla oynanmıyor. Ben bir dahaki videoda sizlere daha iyi çıkmayı... Bak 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 bak. Ama nasıl? Daha akıllı kişileri bulmaya çalışacağım. Ama ya da ya, ya da bulamazsam. Ha, dışarı filan var. Granny'nin babaannesi neredeydi? Öldü. Bak mesela bak. Ne yapıyor bu çocuk burada? Burayı mı buldun? Hani? Gir içine. Niye geliyorsun o zaman? Et var. Ne yapıyor acaba karıya? Abi. Lan! Kuş yemi nerede? Kuş. Ya az önce videodan önce bağırmıştım. Sesim ya acıyor. Çıkmıyor sesim öyle kötü ama kötüye ne var bunun içinde? Kulübenin anahtarı. Yarrak var burada. Buranın içinde ne var acaba, bakacağım. Kanalizasyon. Ne var peki? Burada. Oo, ben de güzel bir şey var zannediyorum. E, işe yarıyor da. Şu an onunla. Aa doğru lan, işe yarar aslında. Uf, amınıza sizin, şimdi mi ölüyorsunuz? Bir tur daha oynayıp kapatıyorum arkadaşlar.
Bir tane bir şey yazmıyorlar ya, yani insan bir bir şey yaz. Hepsi çıktı mı? Sikeyim ananızı. Arkadaşlar, videoyu kapatıyorum. Sizleri seviyorum. Bok gibi bir şey oldu.
I've added the Loch Ness Monster to Minecraft.
Ama bir dahakine tek başıma oynarım ya da düzgün adamlarla oynarsam yapabiliriz.
Summon a Minecraft in politician bamboo putting them near water.
Hepsi Türk bile değil neredeyse.
It's a new boss, and you can't go and fight it in water because it's really big and it'll eat you right up.
Konuşmuyorlar. Neyse arkadaşlar, sizleri seviyorum. Görüşürüz. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay.